Ölürsem bütün organlarımı bağışlıyorum. Yalnız kalbimi kimseye vermeyin. Oradaki acıları kimse kaldıramaz. Yaşatalım derken öldürmeyelim. İnsanı en çok yoran hayatın ağırlığı değil, değer verdiği insanların nankörlüğü ve vurdum duymaz sağırlığıdır. Siyahı seviyorum diye mi beni karanlıkta bıraktın be kader? İnsan bazen bir yabancı gibi uzaktan bakıyor. Yaşamak istediklerine, hayallerine, boşa akıp giden ömrüne. Ömür ağaç dalında savrulan bir yapraktır. Ne kadar genç olursan ol, sonu kara topraktır. Çok erken geçtik hayattan, çok çabuk yorulduk. Oysa henüz yarısına bile gelmedik yaşamın. Her şeyi çok iyi anlamanın, her şeyin boş olduğunu bilmenin verdiği yorgunluk bu, genç ihtiyarladık. Kalpler birbirine bağlıdır diyorlar. Özledim seni, hissettin mi? Güzel bir söz. Hatalarımı başkalarına değil, bana söyle. Çünkü onları düzeltecek olan başkaları değil, benim. Bugünlerde öğrendiğim en önemli şey, kalp herkeste olsa da vicdan herkese nasip olmuyor. Eskiden sadece kışlar soğuktu, şimdi ise insanlar soğuk, yüzler soğuk, sözler soğuk, kalpler soğuk. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, çadırımı onun kabrinin karşısına kurun, Hatice'me bakarak uyumak istiyorum diyordu. Aşkı ondan öğrenmek lazım. İki çift yalan söyleyenlere değil. Bugün kimse için bir şeyler yapmak istemiyorsam, dün elimden geleni yaptığım halde nankörlük gördüğüm içindir. Kimse elindekinin değerini bilmez sahip olduğu sürece. Ama bir gün elinden uçup gittiğinde tek bir söz kalır: keşke.
Şöyle bir elek olsa da hayatımızdaki insanları elekten geçirsek, düşen düşse kalanları kucaklasak. Herkesin bir sonbaharı vardır. Kiminin yaşamadan yaşlandığı, kiminin yaşlanmadan yaşadığı. Üzülme, sana ben bunları hak etmedim dedirten elbet bir gün onlara da ben bunları hak ettim dedirtecek. Sabret. Yüzüne tükürülecek insanlar için el açıp dualar etmişiz ya, Allah bizi de affetsin. Gözünün yaşına kıyamadıkların, gözündeki yaşlarda seni boğduğunda anlarsın. Hayat kimse için ağlamaya değmez. Hayatta en çok keyif aldığım şey kendimi haklı çıkarmak veya ifade etmek için uğraşmamamdır. Ne diyordu Mevlana Hazretleri? Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Oturdum bir köşeye, hayatımı sorguladım. Kimlere ne yapmışım, kimler için ömrümü vermişim, kimlerin derdine koşmuşum, kimler için kendimi parçalamışım, kimler için uykusuz kalmışım, kimler için hayatımı ertelemişim, kimleri sevmişim. İnsan şöyle bir bakıyor da verdiğin onca emeğe değmemiş, giden hep bizden gitmiş, İnsan yorulunca anlıyor. Kadın bir yoldaştır, aldatmayın. Kadın bir ışıktır, söndürmeyin. Kadın bir umuttur, yok etmeyin. Kadın bir yaşamdır, öldürmeyin. Kadın bir güneştir, karartmayın. Kadın bir dünyadır, yıkmayın. En çok bağıranın yanına koşarlar. Aslında hep susanın canı daha çok yanar ama bilmezler. Merhameti çok olanın kanadını kıran çok olur. Sen yine de üzme kendini. Gelen de giden de Allah'ın ikramıdır. Biz sadece sınavdan geçiyoruz.
Kırılmış bir gurur, açık bir yara gibidir. Ne değerse değsin, acıtır, incitir. Sil gitsin canını yakanları, verdiği sözleri unutanları, yüzüne gülüp arkandan iş çeviren sahtekarları, seviyormuş gibi yapanları, dost gibi görünüp kuyunu kazanları. Sil gitsin. Bu saatten sonra hiç kimse umrumda değil. Bana değer veren yanımda, olmayan uzakta olsun. Birçok insanı görmezden geldiğim, eskisi gibi sevmediğim ve zerre kadar değer vermediğim doğrudur. Çünkü gözümde ederi kalmayanlara artık bedel biçmiyorum. Varlıklarını da önemsemiyorum. Ne güzel söylemiş Mevlana Hazretleri. İnsanı gördüklerinden ibaret sayma, göremediklerinde ara. İçidir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Aşık Veysel'e sormuşlar, Üstad dünyadan ne anladın? Sanki bir pazar yeri dolaştım, üç metre bez aldım gidiyorum. Gözünü açıyorsun doğdu, gözünü kapatıyorsun öldü diyorlar. İşte bu göz kırpışa ömür diyorlar. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri, güzel dileklerle birleştirelim yüreğimizdeki sevgiyi, saygıyı, sadakati, merhameti, hoşgörüyü insanlık adına birbirimize güzellikleriyle ikram edelim. Efendim kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bundan mutlu olurum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen her daim bizlerle kalın. Ve yüreğinizdeki tüm güzelliklerle kalın, sevgiyle kalın. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Hepinizi çok seviyorum.